Yes. Yeter hayır bacım. Ne? Yeter. Bunlar da Bırak ya. E şey var. dikili taş. Allah Allah. Yani canım, balıkları tuttuk. Ne yaptın ya? <laughs> Balıklar yatıyor, dolafa yatıyorum. Yiyor, ya. Suyu içine Altlarına bırak. Safdelli de oltayı bekliyor. Halla abi çok tuttu bak. Vuruyor. Ha vuruyor, vuruyor. Burada tut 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 tut. Örtek balığı la bu. Hoca. Hoca. Gaga gaga. Gaga. Mehmet Çakır da şu anda kendisinin medresini hazırlıyor. Sabah saat kaçı arkadaşlar? Sabah saat 8-10 geçiyor. Şimdi benimki mi? Allah'ım. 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 Çocuklara para hasılat doktor ha? Doktor dedi. Doktor Çocukları Doktor çocuklara Doktor <laughs> dedi. मी ऐन ऐन त्रदीया आई रे त्रदीया बने जी रामीया आला दा Gaa! Gaa! Sağ